Selamünaleyküm. Evet, süt sağma makinesi aldım. Gördüğünüz gibi Kaan marka. Tabii şu an sağlan ineğimiz yok ama bir 4-5 güne o kara inek doğum yapmasını bekliyoruz. Ondan sonra süt sağım işlemi olacağı için böyle bir makine aldım. Nasıl çalıştığını falan bilmiyorum. Şimdi bunu bir test edeceğiz. Yani bir kovanın içine ılık bir suyla içini temizleyeceğim. Hem bir atık matık kaldıysa onlar temizlenir borularında. Çalıştırıp bakacağım nasıl çalışıyor diye. Şu boruları falan ben taktım hep. Bir sızdıran hava alan yeri var mı onlara bakacağız. Bir de çalışma sistemi nasılmış, onu çözmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla bilgim yok. İnternette baktığım kadarıyla şöyle şunları falan kapatıyorlar. Onu açıyorlar. Ne zaman açılıyor, ne zaman kapanıyor. Onlara bir bakacağım. Şöyle şunun içinde de tel fırçası falan var. Makine bu şekilde. Çift sağım için. Fiyatını da soracak olursanız 2000 lira falan civarı dediler. Sonra düşe düşe pazarlıkla 1600'e kadar düştük. Şu an 1600 liraya aldım bunu. 4 taksit. 400 400. Şimdi birazdan da bunu ılık bir suyla denemesini yapacağım. Bir bakalım nasıl çalışacak mı, çalışmayacak mı, nasıl çalışacak. Onu bir test etmiş olacağız. Şimdi süt sağma makinesi almıştım. Bunu kullanmak için bir de hayvan aldık. Sütü sağlan. <laughs> Gördüğünüz gibi bu hayvanı aldık. Bu hayvan 3. doğumu ya da 2. doğumu tam bilmiyorum şimdi. Daha üzerime almadım. Şeyine yaşını falan tam bilmiyorum. 4 ya da 5 yaşında büyük ihtimalle. Şimdi sağım yaptım. Sağımını yaptık yani daha doğrusu. Annemle falan. Sabah tekrar size makineyle sağım yaparken bir video da çekerim.
Bunu da size göstereyim dedim. Şöyle buraya bunların yanına bağladık. Şu karşıdakiler kurbanlıklar. 5 tane. Niye simental aldım? Çünkü yerli jersey şu an hayvan pazarı açık olmadığı için bulunmuyor. <clears throat> Bu hayvanda satan kişinin biraz paraya ihtiyacı varmış. Bu arada bu 7000 liraya aldım bu hayvanı. 100 lira da nakliye verdik. 7100 liraya bu hayvanı almış oldum. Bize de şu an süt lazımdı. Evin ihtiyacı için falan. Süt ihtiyacını karşılamak için bu hayvanı alalım dedik. Şimdi hem de bir kıyaslama yapacağım. Bu hayvanlarda sağımlık zamanı geldiği zaman simental ve yerli hayvanlardan süt ne kadar elde ediliyor? Yani bir simental hayvandan ne kadar, kaç litre süt elde ediyorum? Bunlardan kaç litre süt elde ediliyor? Bunun 10 litre günlük sütü var dediler. Bir bakacağız ne kadar süt çıkıyor. Şimdi sağdım. Bugün zaten sabah geldi. Öğleye doğru geldi bana. Akşama doğru tekrardan bir çok ses yapıyor bu inek ya. Akşama doğru zaten şimdi sağımını yaptık. Sabah yani bir gün burada ben onu benim bakımıma göre ne kadar süt verecek bakacağız. Yukarıdan hasıl yedireceğim işte. Şu an yoncayla kuru küspeyle kalmış olduğum yem vardı. Sabahtan onları verdim hayvanlara. Onları yiyorlar. Arka tarafından da göstereyim. Hayvan bu şekilde. Doğum yapalı 2 ay falan olmuş. Daha <clears throat> 2 ya da 3 ay olmuş. Daha yeni yani. Dolayısıyla bu biraz daha burada kilo alır. Biraz daha şey yapar. Kendini toparlar bu hayvan. Bunlar zaten bizim kurbanlıklar.
Şimdi bunları kırma yemlerini dolduracağım. Bir de onları vereyim. İşletmedeki son durum bu şekilde. Size tekrardan bir de sağım yaparken şimdi hayvanı ürkütmeyeyim dedim. Bir de yabancısı buranın. O yüzden hem çekip hem şey yapma durumum yoktu. Hayvan biraz alışsın ortama. Daha yabancısı. Yeni geldi, strese girebilir. O yüzden çok ürkütmeden onu yavaş yavaş alıştırınca sonra size tekrardan çekimler yaparım. Şimdi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.